Kaç türlü boşanma vardır?
İki türlü boşama var. Bir rac'i boşama var, bir de bain boşama var. Rac'i boşama sadece boşama için konulmuş olan kelimelerle boşama. Ki bu Arapçada talaktır. Ve o talaktan türetilmiş kelimeler. Tallaktu, enti talikun, tallaktu ki gibi. Yani sen boşsun, seni boşadım, boş ol. Türkçe'de karşılığı bunun söylediklerim. Boşsun, boşadım, boş ol. Bu sözlerle boşadı ise buna biz rac'i talak diyoruz. Yani geri dönüş imkanı veren talak diyoruz. Eğer bu şekilde boşama sayısı üçe varmamış ise koca böyle bir laf ettikten sonra üç ay geçmeden önce veya üç adet hanım görmeden önce re'sen, yani hanımın rızası olmasa bile, yeni bir nikah tazeleme olmasa bile karısına dönebilir. Ama bir de kinayi lafızlar dediğimiz, yani hem boşama hakkı için hem de başka alanlarda kullanılan şeyler var, kelimeler var. Bunlarla yapılan boşamaya da bain talak diyor. Eğer bain talak dediğimiz şekilde bir boşama gerçekleşmişse, ki bugün genelde mahkeme boşamaları bain talak olarak algılanıyor, değerlendiriliyor. Böyle boşamalarda sayı üçe varmamışsa bile bu karı kocanın evliliğini devam ettirebilmesi için yeniden nikahlanması lazım. Yani mahkeme boşamış bir defa. Yani kadın müracaat etmiş mahkemeye, mahkeme kadını haklı bulmuş, boşamış. Sonra bunlar pişman olmuşlar. Yeniden evliliklerini devam ettirmek istiyorlar. O zaman yeniden nikah kıymaları lazım. Ve bu nikahtan sonra bunların boşama hakkı olarak iki tanesi kalması lazım.